Merhaba, bu kısa E F C yirmi beşte Fenerbahçe Kariyer serimizin on dokuzuncu bölümünde karşınızdayım. Futbol maçlarında galibiyet almıştım. Mobilya sadece en fazla E F C yirmi beşin gelmesi gücü E F C yirmi beş Fenerbahçe Kariyer bölümü izlemesi sağ olsun bizim arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki bölümde yine üç maç oynadık diyebiliyorum. Yani şuradan takvime bakalım isterseniz arkadaşlar. Evet, üç maç oynamıştık. Ee, ilk olarak e, Avrupa Ligi'nde Frankfurt'la maç yaptık. Sonra e, Süper Lig maçlarından Kayserispor'la maç yaptık. Ardından tekrardan Frankfurt'la maç yaptık ve bu bölümde arkadaşlar e, Bodrumspor'la maç yapacağız. Hemen oraya gidelim arkadaşlar. Bu arada görevimiz yok. E, görev olsaydı ben hemen e, ana menüye dönerdim. Evet. E, o Bodrumspor'la maçımızı yapacağız. Hadi bakalım. Maç öncesi diyelim. E bakalım neler olacak. Maça başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu arada tam e, maç oynayacağız.
All eyes on one man as we approach a sensational last time out.
Evet. Longden Stadyumunda
Can we expect the same again today? Stay with us.
Bodrumspor Fenerbahçe karşı karşıya, hadi bakalım. Maç hedefleri diyor. Maç hedefleri tamam.
Well, hello to you and welcome to another exciting game brought to you by E A T V.
Ve maç başlıyor. Hadi bakalım.
I'm Guy Mowbray and I'm joined by Sue Smith for commentary, and we've got action from Super League for you today. In behind, can he finish?
Ve gol! Dakika, dakika, dakika bir gol bir. İlk golümüzü attım arkadaşlar. Bodrumspor Fenerbahçe maçında ilk golümüzü attık. Bakalım nasıl atmışız diyoruz.
Well, if we take a look, he just glides past his man. The defender just can't live with it.
Yapıyorum ben bu sporu ya.
He races through. There was never any doubt, was there? Hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
yedi numaralı Enes Tet.
one nil then as we get started again.
Top bende şimdi. Şöyle hemen İrfan Can Kahveci pas verdi.
Found nicely.
Çok güzel ya. Şimdi top Bodrumspor'da. Her bölüm olduğu gibi bu serimiz de çok iyi bir izlenme alıyor. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim.
He's in here.
Szymański aldı topunu. Szymański atabilecek mi? Szymański attı. Sebastian Szymański.
Time.
Szymański şimdi Harvey Motion tek Harvey Motion tek versus'unda izliyoruz.
Well, here we can see it again. So easy to change the man here.
Sol ayağıyla attı.
He doesn't. He just smashes it past the goalkeeper. What a great goal.
Erken goller geldi.
It looks the right ball.
Top şimdi bende.
Just needs the composure now.
Oo, yirmi yedi maçta on gol atmış Szymański. Çok güzel. Top dışarıda.
And they can keep the pressure on with a corner.
Korner.
It's away, but it's not finished yet. And now, what a performance this has been so far.
Sofyan Amrabat attı. Szymański'den sonra Sofyan Amrabat attı. Bakın izliyoruz şimdi. Korner'in hemen ardından Szymański sağ ayağıyla attı.
Well, you can watch it again here, and you can see why the manager is furious. They give away possession far too easily in a dangerous area, and that's what happens.
Bakın sağ ayağıyla attı. Sofyan Amrabat.
You'll get punished.
And we're back underway at three nil.
Top şimdi bende. Allah. Kaptılar.
Patient build-up, but not quite the end product.
Top şimdi bende. Ve offside.
That must be so infuriating for them.
Offside'e yakalandık.
Offside with the timing way out. Some good work to win it there.
Oo, topu ben mi kapıyorum?
What a chance here.
Aynen. Topu ben kaptım. Ve gol!
Scored again. It's become a question of just how many they'll get.
İkinci golümü atıyorum bu, bu bölümde. Bakalım nasıl yapmışız.
Well, here we can see it again. Sometimes when you're through one v one, it's easy to be caught in surprise.
Ben de sağ ayağıyla yapmışım. Demin sol, şimdi sağ.
It was just really composed, and the keeper had no chance.
Top şurada ortalarda falan kaldı. Arkasına topumu attım ben.
So it's now four nil as the ball gets rolling again.
beş maçta yirmi iki gol. Bu şey, tabii ben PlayStation beş sürümünde oynadım hiç arkadaşlar böyle. Normalde PlayStation dört sürümünde oynadığımda daha fazlaydı. Şimdi tabii PlayStation beşi alalı bir, bir ay geçti şu anda. Ben memnunum arkadaşlar bu arada, soranlarınız varsa ben PlayStation beşten PlayStation beşten artık memnun kaldım. Bir ay boyunca.
And able to come away with the ball.
Kutu ince kutu açma videosu da bayağı bir izlenmişti. Bize çok çok teşekkür ederim. Neredeyse bin izlenmeyi ge- geçmiş vaziyetteyiz.
Free kick given for that.
Foul yaptılar galiba. Ha evet aynen. Bize foul yapmışlardı. Tadic. Ooo, Dušan Tadic bu bölüm ne oluyor?
They dream of and will save.
Önce Szymański, sonra Sofyan Amrabat, şimdi Tadic. Tadic de o attı golünü.
Well, here it is again. This is a great team goal. They keep the ball moving, one and two touch passes, and it's a calm finish at the end.
Fenerbahçe bugün gerçekten coşturdu bu bölüm arkadaşlar. on dokuzuncu bölümde coştular.
Not a lot of time for him. Good work to regain possession. Has to be.
Szymański.
And that's been ruled as offside.
Offside oldu.
Moving forward under no real pressure.
Szymański top şimdi olmadı.
Encouraging signs to the attack, but it hasn't led to anything.
Topu şimdi kaptık. Szymański. Yine alamadık.
Ball taken away from them.
İsmail Yüksek yine alamadık. Topu yine alamadık. Şimdi Sofyan Amrabat aldı.
And the referee sees that as a foul.
Birbirine foul yapıyorlar. Niye öyle oldu anlamadım. Şimdi top kim kullanacak? Çağlar Söyüncü. Çağlar Söyüncü güzel bir çalım attı ve top dışarıda.
That has gone out. It'll be a throw.
Şimdi top Bodrumspor'da. Biz kaptık şimdi.
A little sloppy on the ball there.
Yine kapamadık. Evet, topu şimdi ben kaptım. Yine alma, kapamadık. Şimdi yine kaptım. Yine kapamadık.
It lacks flow. Someone has to take charge here.
Szymański. Yine kapamadık. Szymański top şimdi bende. Hadi bakalım. Hayda.
Possession lost just at the point of something happening.
Top kaybı yaşadık bu arada. Şimdi Tadic. Top bende.
Behind, can he finish?
Ve atamadık.
Over his way, and it's about this.
Bu sefer atamadık arkadaşlar.
It's not that far away. It's a decent effort. I just feel he lacked composure with the finish.
Bir tane isabetsiz oldu ama şimdi top bende.
Drifting into
Bakalım bu sefer atabilecek miyiz? Ve gol! Attık golümüzü.
as he completes his hat-trick. A superb performance.
Üçüncü golümü atıyorum şu anda.
Well, here's the replay, and what a run this is. They just couldn't get anywhere near him, and then he manages to keep his cool at the end and finishes it off well.
İşte gördüğünüz gibi üçüncü golümü attım.
And the game restarts with this as good a first half performance as you're likely to see. Intense pressure on him.
beş maçta yirmi üç gol oldu diyor.
And that's where it ends with possession lost.
Tabi bu e, Süper Lig maçlarında, normal maçlarımızda.
Real opportunity.
Bir gol daha.
Turning magnificent and memorable match.
Dördüncü golüm. Bu maçtaki dördüncü golüm.
Yet another goal.
Well, we can see it again now. He does so well to slip past his man, leaves him shallow.
Bu bölümde hem kendi gollerimle beraber bir de Fenerbahçe'nin diğer takımlarından Szymański, Tadic, Sofyan Amrabat da attı.
And never any doubt hits it hard and true, and the keeper just can't react in time.
İşte gördüğünüz gibi sol hala attım valla.
A little careless there as the... Now, this has to be. Here it is.
Atamadık.
Saved, but not cleared.
Bodrumspor'un kalecisi kurtardı şimdi.
Down. That's a real shame. And we're nearly there for the first half.
Top bende.
The half that's for the visitors.
Oo, top güzel çıkarttı şey.
What are your thoughts, Sue?
Well, it looks like there could be an opening here.
Ve gol! Yine golümüzü attık.
Inside this ground.
Attık vallahi golümüzü.
Well, here we can see it again, and he shows great ability to get past his man.
Şimdi izliyoruz.
And it's a brilliant finish. He strikes through the ball. The keeper has no chance. It's a superb finish.
And the work pays off as they get the ball back. And that's that. The flag's up.
Top dışarıda. Ve sekiz sıfır oldu.
And the referee's whistle brings the first forty-five minutes to a close.
İlk yarı sekiz sıfır bitti. Devam ediyoruz. Ve ikinci yarı başlıyor.
The second half.
Sofyan Bat, Szymański, top şimdi tekrar bende.
Found nicely and in.
Ve gol!
It's in. A well-taken goal.
Attık golümü ya.
Wonder he's off celebrating.
Attım vallahi golümü. Şimdi izliyoruz.
Well, here's the replay, and just look at the way he glides past the defender.
Sağ attım vallahi.
Makes it look so easy. And then through on goal, he decides to go for power. Absolutely smashes it past the keeper. And you have to say it was a good finish.
İşte gördüğünüz gibi.
Some good work to win it there. Just needs the composure now.
Tadic.
Surely.
Tadic'e pas verdim. Tadic de attı.
And there it is. He's doubled up for the day.
Tadic de attı.
Here's the replay.
Şimdi bakalım izliyoruz.
And it's a nice bit of skill to beat his man.
Pası ben ona verdim.
Keeps his composure to finish it off well.
O kendisi attı.
It's a quality goal, that.
In behind, can he finish?
Szymański atamadı.
Oh, crucial tackle to deal with the danger. Not given a moment on the ball, and possession switches. Good patient build-up, but not quite the end product.
Well, the transfer everybody's been talking about has now been confirmed, so the will they or won't they discussions can now end.
Well, there's been so much money spent over the past few years. When you look at this, it's an absolute bargain. He's a good player that's gonna add a real quality, and I'm sure other clubs will be gutted to miss out.
Bir dakika. Heh.
Beaten easily here, but that's where it ends.
Çağlar Söyüncü, şimdi top bende. Szymański alamadı, Bodrumspor'a top.
Struggling to keep the ball there.
Topu kaptık. Gidiyoruz, yine alamadık. İlk yarının sonlarına doğru aynı bir olayı yaşadık. Şimdi topu tekrar kaptık.
Keeping the ball at the moment.
Yine kapamadık. Top kaybı. Şimdi topu aldık. Top bende.
He's in here. Could be now.
Ve gol! Attı golümüzü. Attı golümüzü.
Well, here we can see it again, and this is what he's capable of given the time and space.
Bakalım nasıl yapmışız.
You've got to question the defending.
Kaleden mesafe oldu, mesafe oldu yazmıyor.
They have got time area. It's a wonderful solo effort, though.
Good work.
Sofyan Bat. İsmail Yüksek.
Now, this has to be. Here it is. And a brilliant save.
Atamadık.
What a stop that is. Really good goalkeeping.
It's been delivered. Really good pass. And they've
İrfan Can Kahveci oyundan çıktı. Allan Saint-Maximin oyuna girdi. Ve Szymański attı. Szymański bir kez daha attı. O, Szymański pardon.
Well, here's the replay, and he does really well.
Sofyan Bat attı.
He gets his man with ease.
Szymański attı sandım.
And then once he's through, there's never any doubt, was there?
Kaleye on beş mesafe yapmış.
Hits it hard and true.
Şigo Özgüve.
Just can't react in time.
Durum on iki sıfır oldu.
and able to come away with the ball.
Allah. Foul yaptılar bana orada ya.
And the whistle goes, free kick awarded.
Filip Kostic.
And the effort is one one.
O Filip Kostic de atamadı top dışarıda.
Yeah, the keeper was in a good position.
Şimdi Bodrum, yok şimdi top bizde.
Probably would have stopped that anyway, but it is a good effort, Guy.
Yok top bizde değil. Bodrumspor'da. Yine kaf yine kafam karıştı ya.
Good work to regain possession.
Sofyan Bat. Tadic. Tadic alamadı.
İsmail Yüksek. Şima, Szymański. Sebastian Szymański, top şimdi bende. Top şimdi bende.
This has to be.
Gidiyorum. Gidiyorum. Ve gol!
Oh, it's a goal, and it was really nicely finished.
Yalnız top direkten girerek girdi. Şimdi biraz onları göreceksiniz. Top attığımız bu gol direkten dönerek girdi.
Well, you can see it again now, and probably a little surprised this one sneaks in.
Şimdi izleyin bakın. Top nasıl girmiş. Top şöyle direkten dönerek girdi kaleye.
Goalkeeper's coming straight back out, to be honest. Just the right side of the post.
Alexander Djiku oyundan çıktı.
The ball taken away from them. Found nicely and in. Must finish.
Alamadık.
Great chance here. Oh, that's incredible.
Oo.
You've got to be a special player to put the ball in like that.
Yalnız Tadic son dakika attı bak. Şimdi izliyoruz.
Most wouldn't even think about that. That is wonderful.
Topu attı.
Well, this is absolute class. A real moment of magic.
Bu ne oluyor gerçekten ya?
This is what the fans pay their money to see.
Hem Szymański hem Sofyan Amrabat hem de Tadic.
It's a superb finish.
Just needs the composure now. Oh, that was a really good chance.
Atamadık.
Out it goes.
Tadic bu arada on bir maçta beş gol atmış.
Over it comes.
Szymański oyundan çıktı. Of yani atması, atmasına rağmen atamadı.
Looking to create an angle. But that's where any chance of anything developing disappears. And that's a foul and a free kick.
Şimdi bizim takım Bodrumspor'a faul yaptı. Top şimdi bende. Mert Hakan Yandaş bana ona güzel pas verdi.
Good patient build-up, but not quite the end product.
Topu kapamadık.
He's in here. Has to be. And they've scored.
Ve gol! Attık golümüzü.
All the noise is coming from the away end.
İşte budur be. Şimdi bakalım nasıl atmışız.
Well, watch this again. It's all about the run. You've got to question the defending.
Yine bu sefer sağ ayağıyla attık. Demin sol ayağıyla at, at, atıyorum demiştim.
Anything away from a superb individual goal.
So the game restarts. The result in no doubt. And what a display this has been.
yirmi dokuz gol bu arada.
Clumsy challenge, and the ref blows for a free kick.
Şimdi bize faul yaptılar. Kaleye kırk üç mesafe şu anda.
Bu arada P S beş sürümünde gerçekten kalite inanılmaz.
Really good interception to take the ball. Gets past really nicely.
Hem kalite hem de grafikler.
Oh, super challenge.
Alamadım.
He stopped a certain goal.
Tadic. Yine alamadık. Mert Hakan Yandaş.
In behind, can he finish?
Şimdi Tadic. Tadic ama atamadı.
Saved, but not cleared.
Maximin.
And it's behind the corner.
Maximin de alamadı.
It's been delivered. Kostic.
Kostic kullandı bu arada korneri. Top gene dışarıda.
Going for a corner. Pressure still on.
Yine korner oldu. Yine Kostic kullandı.
Intercepted, but it's not away yet.
Of. Savunmayı yaptık valla. Şimdi top Bodrumspor'da. Sağ üstüne iyi engelleme yazdı bu arada. Öyle yapınca da. Mert Hakan Yandaş. Sofyan Bahat. Mert Hakan Yandaş tekrardan aldı.
Soyuncu.
Çağlar Söyüncü. Top nasıl gitti öyle? Şimdi Bodrumspor aldı. Bu arada doksan artı dörtteyiz.
And they've got it back now.
İsmail Yüksek. Top şimdi bende. Allah!
Free kick awarded.
O nasıl bir faul'dü öyle?
There's a foul.
Çarptılar bana ya. Sen şimdi servis, servis vuruş bende. Yani şöyle normal pas atacağım.
Once more, the ball won high up the pitch. Terrific work. Now, this has to be.
Ve gol! Son dakika golümü attım valla.
What a way to silence this crowd.
on altı sıfır oldu bu bölüm gerçekten gol anlamında iyi bir bölümdü.
Here's the replay.
Tabii siz nasıl düşünüyorsunuz?
On goal, it's so easy to overthink it, but not absolutely smashes it past the keeper.
Gol yağmuru oldu bu, bu bölüm. Hem kendi gollerimle beraber hem de Fenerbahçe'nin diğer takımda, diğer oyuncularından gol attı.
Got no time to react. It's a really good finish.
Szymański, Seva, e, Szymański, Sofyan Amrabat ve Tadic ve maç Bodrumspor'u on altı sıfır yenmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
It's all over. The away fans able to celebrate the win with the three points.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
Gerçekten çok güzel bir bölüm oldu ve e, çok güzel bol go-, gollü bir bölüm oldu. E, şimdi sıradaki maçımız arkadaşlar Başakşehir'le maçımız olacak bir sonraki bölüm. Bakalım şimdi görevlerimize bakalım.
Mesaj ne var bu arada? Onlara da bakalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde Başakşehir ile maçımız olacak. Eğer daha fazla E F C beşin gelmesi, gelmesi arkadaşlar. E F C beşte Fenerbahçe Kariyer izlemesi sağ bizim arkadaşlar. Kanalıma videomu, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki E F C beş Fenerbahçe Kariyer yeni bölümde görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.